Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle birlikte Ramazan Craft'ın yeni bölümündeyiz. Hepiniz hoş geldiniz. 7 dünyaya geçiş yapalım.
I get those goosebumps every time.
Like atın.
I need the Heimlich, throw that to the side. I get those goosebumps every time, yeah. When you
Evet arkadaşlar, bugün bildiğiniz üzere inek bulacaktık. O kadarını bile almaz herhalde. Yani inek çekecektik. Ben inek aramaya gidiyorum. İneği bulduğum zaman gösteririm. Falan filan. Şu taraflarda vardı zaten. Şu taraflarda. Hadi bakayım. Bir gün mutlak öleceğim. Sana da mı? Bir gün mutlak öleceğim. Seni çok seveceğim. Bir gün iki mutlak öleceğim. Evet. 3 tane minik. Gel kardeşim, mükemmel. Tamam. Ölsek de gam yemeyiz herhalde. Kanka sana ben buğday getireceğim, hiç korkma. Üf.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salah. Hayya alel-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Evet, sahur geldi. Aşık Paşa vurdu. Aman iftar geldi pardon. <laughs> Aşık Paşa vurdu yok. Ne dediğimizde şaşırıyoruz. Mis gibi yedik. Güzel. Şimdi Enchantment Table'ı yaptım. İnekler orada. Dedim ki Enchantment Table için bir oda yapalım. Güzel olur. Ve tam karşı tarafı yapmak istedim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Devam edeceğim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salah.
Hayya ala salah. Hayya alel felah. Hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Evet beyler, sahur oldu bu arada, haberiniz olsun. Yine aç kaldık, bir şey yemedik. Neyse, sıkıntı yok. Üstümüzde şey var mı? Yok. Şunları çiftleştireyim abi. Maksimum 4 tane derdik zaten. Gördüğünüz üzere bayağı bir taş kazdım. Tamam sen gel. Sen gel. Sen gel. Sen gel. Yes. Aç. Güzel. Evet, bu şekil. Ben orayı sonra veya evet, daha onun bölümü gelmedi. O yüzden onun bölümünde ben onu büyük ihtimalle tamamlarım. Ya onun bölümünü çünkü daha çekmedim. Bugünün konusu ineklerdi. Sadece oraya hazırlık yaptık. Beğenmeyi paylaşmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Bay bay.